Sizlerle eFootball 2025 Mobile ama Şampiyonlar Ligi yamasıyla oynuyoruz. Arkadaşlar size linkini atacağım Şampiyonlar Ligi yamasının. Şu an kadrosunu göstereyim hemen. Bu ne? Bunları geç. Bir dakika arkadaşlar. Oyun açılıyor. Arkadaşlar ana ekran böyle. Giriş ekranı. Yani adamlar yapmışlar. E-futbol yazmışlar. Şampiyonlar Ligi şeyini yapmışlar. Arkadaşlar hemen giriyorum. Siz de kanala abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hedef 1000 abone arkadaşlar. İnşallah 1000 abone oluruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben gelince açacağım yani. Açacağım videoyu. Video geldi zaten. Şey yapmama <laughs> gerek yok. Arkadaşlar ana ekranda böyle girişti arkadaşlar. Bu ana ekranı. Burayı değiştirmişler. Bir de şeylere bakalım. Menajerlere falan. Arkadaşlar bakın lisansı, hepsi lisansı. Menajerler lisanslı değil ama. Real Madrid lisanslı. City lisanslı. Arkadaşlar hatta size şöyle göstereyim. Kategori diyeyim. Avrupa. Bakın arkadaşlar bunların hepsi lisanslı. İtalya lisanslı. Eskiden İtalya lisanslıydı da şimdi de lisanslı oldu. Yamayla ama. Bu ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bunu göstereyim hemen. Ha, dur şöyle değil arkadaşlar. Onun formasını göstereceğim. Ona geleceğiz arkadaşlar. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi size formalarını göstereyim arkadaşlar. İlk bir City'ninkini göstereyim. Neydi? Ön plan listesi. Hı. Buna bakın, Süper Lig var. Ya Süper Lig şeyi işte. Bakın arkadaşlar. Formalar diyelim. Bakın arkadaşlar bu lisanslı mesela. Hatta size şöyle de gösterebilirim. Hiç öyle hemen şey yapmayalım. Size şöyle göstereyim. Maç diyelim. Tamam bunları biliyoruz. Gösteri diyelim. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Burayı gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki formalar da lisanslı. Eski formalar falan. Şimdi arkadaşlar İngiltere'den bakın burada lisanslı. Forma lisanslı arkadaşlar. Hatta inanmıyorsanız City ile kimi karşılaştım? Real Madrid'i gördünüz. Hatta diğerlerinde bir şey yok. Liverpool. Liverpool'a bakın arkadaşlar. <coughs> Bakın arkadaşlar. City'nin de lisanslı, Liverpool'un da. Hatta deplasmankini de bakayım. Formalar diyeyim. Bakın arkadaşlar. Böyle. Şimdi kiminkini göstereyim. O gösterdiğim, bakın. Şimdi bakın. Everton'ın da lisansı. Arsenal zaten lisansı. Chelsea. Chelsea'yi alalım arkadaşlar. Chelsea de lisanslı. Hepsi lisanslı arkadaşlar. Ben linkini vereceğim arkadaşlar. Siz indirebilirsiniz. Bakın deplasman, iç saha falan. Hepsi lisanslı. İsterseniz siz de bakabilirsiniz inanmıyorsanız. Başka kime bakalım? İngiltere'den artık bakmayalım. İngiltere ikincilik. Bak arkadaşlar, İngiltere ikincilik de lisanslı hepsi. Burası zaten lisanslıydı arkadaşlar. Şimdi bakın. Milli takımlar. Ama bura lisanslı değil. Buraya bakarız. Lig Portugal zaten lisanslıydı. İtalya. Durun şimdi arkadaşlar. Şu City'den çıkayım. Zaten Fransa Ligi de lisanslıydı. İtalya bakın. Inter zaten lisanslı bakın. Juventus'u göstereceğim. İlk bir Juventus'u seçeyim. Kim var ki? Napoli var. Bakın arkadaşlar, Napoli de burada lisanslı. Arkadaşlar formalarına kadar. Siz oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oynamak isteyen oynasın. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Roma'ya bakalım isterseniz. Roma'ya da bakalım. Ha, bakın Roma göründü. Evet, bu stadyum tek burada. Ama bakın arkadaşlar. Tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar canlı yayınımız olacak. Yayına gelmeyi de unutmayın. Arkadaşlar ses bile değişmiş yani anne sesi. Ben açan şöyle telif yerim. Bakın arkadaşlar bura bile lisanslı. Benfica vardı zaten. Bakın. Stones var. Aston Villa lisanslı. Ama arkadaşlar formalarını şey yapamamışlar. Onda bir şey yok. Kulüpler lisanslı ya, o yeter zaten bize.
İsterseniz bakın. Bu kulüp session hiç gelmiyor diye. Çok şükür geldi. Ben burada Diogo Jota'yı çıkardım. Keşke Salah çıksaydı. Ya Salah ya da bilmiyorum Chiesa. Chiesa iyi oluyor takımıma. Benim kadrom göstermek istiyorum. Benim kadrom bu. Ne pardon arkadaşlar, bu değil. Bu değil pardon. Şu. Arkadaşlar benim kadrom bu. Bakın. Şey bile lisansı Valencia. La Galaxy şeyin şeyi. Beckham'ın gitti eskiden yaşlanınca. Roberto Carlos'un zaten takımı yok arkadaşlar. O Brezilya tek. Milli takım. Sen de Salah var diyorsun. Ama arkadaşlar o 102 101 diyenler varsa. Bakın Torres. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İnşallah hedefimiz 1000 abone. İnşallah oluruz arkadaşlar. Bu Şampiyon Ligi yamasıyla oynamamı isteyen like atsın arkadaşlar. 20 like olur bize ya da 10 like yapıyorum. 10 like yapana 10 like gelirse Şampiyon Ligi yamasını oynayacağım. Klasmanda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. He arkadaşlar nasıl indirilir? Size de göstereceğim şimdi. Size bir de şifre var arkadaşlar. Çıkartacaksınız. Orada şifre var. Şifreyi bile gösteririm. Siz şey yaparsınız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.